Selam millet, Ünal Yapım olarak yeni bir Heroes of the Storm bölümüyle karşınızdayım. Bir bölümde çok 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 tercih edilen Nova'yı aldım. Ee, Valla var, Malfurion, Li-Ming ve Lunara var. Lunara'yı iyi, iyi kullanırsa çok iyi olur. Ee, böyle geyik üstünde giymiş gibi hani at adam bir nevi. Ee, ama tabii ki bu birazcık da ormanlaşmış hali. Warcraft'tan da büyük ihtimalle çoğunuz hatırlayacaktır o karakteri. Baya güzel. Nova biraz sinsi ve puslu karakteri. O yüzden ben atak yapmayacağım kesinlikle. Ortalarda dolanıp böyle sağda solda milletin canlarını izleyeceğim. Ve en düşük canı olana patır kütür patır kütür e, vuracağım. O sayede yenebiliyorum. Kopyamı çıkararak da illüzyon sayesinde de işte kurtulma veya atak yaparken işte e, dikkati başka yönlere çekme olasılığım olabiliyor.
Battle begins shortly, heroes.
Bu bayağı iyi. Nova'da öncelikle bu skin'e verelim.
You look like you're ready for trouble.
E, build listelerini dediğim gibi millet, eğer yorumlarınızda belirtirseniz abi çok lazım oluyor filan diye, build listelerini ben size tek tek belirtirim.
They'll never see me coming.
Yani bütün karakterlerin herhalde elli dokuz tane karakter var şu anda. Yeni karakter de geldi. E, onunla beraber elli dokuz tane var. Hepsini tek tek üşenmeden e, ünal yapım nokta com sitemizde belirtirim build listelerini.
The gates shall open in ten seconds.
Loud and clear.
Evet, ben Nova olarak şimdi en iyi burada yardım edebileceğim kişi abi atak hasarı yüksek olan biri olması lazım.
Five, four, three, two, one.
O da en üstteki adam. Yani en mantıklısı bu. Zaten görünmüyor abi.
Let the battle begin!
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Şöyle Q'su normal ileri doğru bir atak salıyor.
Loud and clear.
E'si de normal göstertirim onu. Ee, da E'si işte kopya çıkarıyor. Diğerleri de normal hareket. Atak yaptığınız anda gözüküyorsunuz. Yoksa hiçbir şekilde görünmüyorsunuz abi. Bizimki biraz vursa.
Executing.
İlk baştan gerçi hiçbir şey olmaz ama olsun yine de. Hani bir niyet. Aa bak, Nova'da bekleyeceksin. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Loud and clear.
Aa! Alet gö- şey gördü lan. Ben görmez zannediyordum ha. Bak çünkü Nova'da normal ataklar bayağı kötü.
Advancing on target.
Ya o healer zaten ölmüyor ya. Öyle berbat bir şey ya. Al gazı.
Loud and clear.
Heroes, night will fall in just a few moments. I hope you're ready.
Biraz ilerlemesine izin verse. Lan benim oradaki ben.
Executing. Advancing on target.
The Shamblers rise! Slay them!
Son vuruş yapmam gerekiyordu ancak
Claim their seats!
Making a tactical retreat.
yapamadığım için bir aşağı gidiyorum. Böyle abi trolleyeceğiz adamları tek tek. Lan gece modu çok kötüymüş. Hiçbir şey gözükmüyor.
I'll make it happen.
Preparing to terminate.
Oha ya, şu çok iyi kaçtı ya.
You will live!
Benim olduğumu iyi anladılar ha. Ulan Nova'yla berbat oynadık resmen. İki kişinin arasına girmeyeceksiniz yani Nova'yla. Tek kişi en iyisi abi. İki kişi baktım yer mi dedim, yemedi. Herifler iyi sıkıştırarak oynuyor ha. Harbiden herifler iyi sıkıştırarak oynuyor. Lan karanlıkta var ya, içim karardı yemin ediyorum. Hiç gözükmüyor.
Yeah, I like that.
Herkes birbirleriyle aynı karakteri seçince bir cortlama oldu oralarda.
On it. Initiating assault.
Güzel güzel, zorlama zorlama.
They shall feed my children. Incredible.
Acknowledged. Upgrade complete. Loud and clear. Initiating assault.
Enemy slain.
Helal millet.
That was good.
Loud and clear. In my sights.
Al işte. O kadar vur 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 vur. Herifler gelsin alsın abi.
Yeah, I like that.
Arkalarını dönüp giderlerse daha çok bile böyle olaylar olur. Allah oradan geliyor seksek. Lan çok iyi kaçmış la. Buraya gelse var ya ölürdü ha.
En route. Acknowledged.
Acknowledged. Advancing on target.
Your fort has been destroyed.
Advancing on target.
Just when it was getting good.
Oo! Abi böyle bir şey olamaz. Şu var ya, o kadın öyle bir defans diyor ki bunları deli gibi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ulan heriflerin hepsi mi kabiliyetsiz olur bizdekilerin ya? Ben az canı oldu mu vurmak için buradayım. Vur lan şuna, vurun lan, iki, iki canı kaldı zaten.
Can't kill me that easily.
Ulan ikinci kapıya kadar adamlar yıktı, inanamıyorum ya.
On
Bu çakal da burada burayı hallediyor ha.
engaging hostile.
Dur bakayım, arkadan çakarsam çok iyi. Hiç değilse trolleriz. Level'ı benden iyidir ama ona yedi tabi, level'ları iyi.
Yeah, I like that. On the offensive.
Admit it, you enjoyed that.
I'm making a tactical retreat.
Al o canı.
Are you all right?
Öldüm ya. Abi şuradaki canı alsaydı öl- ölmezdim ya. Ben de fark edemedim. Zehirli sarmaşığına kandık yemin ediyorum. Ben bayağı fazla ölmeye başladım yalnız bu aralar.
Can't kill me that easily. On.
Şu adam zaten öyle bir can yeniliyor ki bak healer. Support'u öldürmeden hiçbir şey olmaz.
I'll give it a shot. En route. Executing.
Base atayım, hiç kendimi tehlikeye atmayayım abi.
Gotta pull back for now.
Ulan o nasıl gördü beni orada? Kazayla arkaya şöyle bir atak yaparken şans eseri herifin üzerine binmişim.
Executing. Initiating assault.
Abi şu canavarı almamız lazım ya. Bizimkilere de alın, bizimkilere. Önce heriflere de alalım, ondan sonra alırız.
Initiating assault.
Koş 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 koş.
Koş koş koş, ben alırım onu, ben alırım onu.
On the offensive. Yeah, I like that.
Ha ha ha!
That's why I make the big
Double kill!
in my sights.
Your fort has fallen.
Abi ulti çıkmadı.
En route. On the offensive.
Yes, slaughter them all.
Orbital cannon.
Oo abi gelsene.
Rise again, slay your foes!
Nereye kaçıyorsun? Burada mega savaş veriyoruz ya. Abi herifler aldı yine ya. Lanet olsun bu kadar. Yani hiçbir şey demiyorum. Mega savaş verdim orada ya. Heriflere kafa kafaya geliyorum resmen. Teke tek savaşmak için. Yine onlar da geliyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Ghost reporting. On the move. Loud and clear. Acknowledged. Orbital cannon syncing up.
Live again! Complete your task!
Heriflere yaradı var ya. Ultim heriflere gitti ha. Canavarı öldürmeme yaradı. Yok abi girmeyeceğim bir daha zaten. Yardım yardım etmeyeceğim. <laughs> Arkadan gideceğim, bekleyeceğim full. En düşük canı gelene kadar bekleyeceğim abi.
Can't kill me that easily.
Sonra patır kütür ölüyoruz ya. Ayıptır ya. Önce şuna vurmalıyız ya. Support yazacağım. Support yazdım, olaya bak.
Shooting.
Your enemy has destroyed a fort.
Abi şunu alsam heriflerin hepsi tutuşacak. Birazcık önden bir atak yapsalar. Al işte herifin canı full oldu ya.
Acknowledged.
Here comes the light show.
Good. More fertilizer.
Keep this up, and you'll all be honorary keepers of the grove.
Strictly business.
Your flowers shall bloom again.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Kadın beni nasıl gördü ya? Görmesinin imkanı yoktu ama nasıl olduysa gördü vallahi. Alırsın lan. Oha ya. İşte bak orada benim koşmam gerekiyor.
Can't kill me that easily. On it.
Efsane bir yerde, efsane.
Engaging hostile. I'll make it happen.
Ooh, that seems personal.
Woohoo!
Engaging hostile.
Well worth it.
On it. Keep up the healing. I'll make it happen.
Burada bunu gören yok. Koşalım hemen.
In my sights. Strictly business. Here comes the light.
Ulti nasıl olsa sürekli çıkıyor abi.
I'll give it a shot. I'll make it happen.
Şimdi base mi atayım, şu kadına mı yardım edeyim? Ya ne yapacağımı şaşırdım ya.
On it.
Ulan sırf herifi kurtarabilmek için ultim bile attım ha. Bizim kuleler muleler gitti abi, çok az kaldık. Vallahi öleceğiz ha. Al işte.
Executing.
Preparing to terminate.
Nova'yla ilk defa kuleyi yürüttüğümü görüyorum ha.
En route. Engaging hostile.
Spill their blood.
On the move.
Double kill. Triple kill.
That was good.
Süper süper.
I'll make it happen.
Your keep falls. Do not let them attack your core.
I'm making a tactical retreat.
Abi kimse bakmaz ki oralara. Hep biz bakak.
Advancing on target. Executing. Engaging hostile. I'll make it happen.
Careful, my plants are fond of blood.
Here comes the light show.
I'll have to tell the Dryads about this.
On it.
Killing. Such weak flesh. Better to be rid of.
I'll have to tell the Dryads about this.
Double kill.
Thanks for the heal. Hunter? More like hunted. Acknowledge. I'm low on mana.
Enemy river.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
On the offensive.
You hunted the wrong beast.
Gına geldi artık. Çıldırdılar.
Keep up the healing. On the offensive. On the move.
On the offensive.
You've uprooted a fort.
That's it. Keep it up. I'm making a tactical retreat.
Double kill.
Base atıp hemen yetişebilir miyim acaba? Yalnız ben felaket gelişmişim abi. Ee, iyi oldu yani.
Mayhem.
On it.
Sürekli de ulti çıkıp duruyor. Bu ee, Nova'nın ikinci ultisi de abi yere pusup herifi üç kere tık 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 ateş ediyorsun. Herif kaçamıyor kesinlikle. O da çok iyi hata. Ama benimki bence daha iyi. R'yi atacağım. Dikkat et, dikkat et.
En route.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Girme, girme. Girmeyin lan. Abi üst tarafta yalnız tehlike var. Hem de mega bir tehlike.
Orbital camo is synchronized. Strictly business. Engaging hostile.
That one's pushing up days double kill.
Keep the bullets remember me by.
Your enemy's fort is broken.
Base atıp hemen şuraya gideyim. Şurada bir olay oluyor çünkü.
Strictly business.
Aslında gerek bile yokmuş ama olsun abi ya. Herifler bayağı birikti burada.
Initiating assault.
Kuleyi bir gıdım ilerletirsem tamam.
I'll make it happen. Initiating assault. Loud and clear.
No mercy.
Engaging hostile. Here comes the light.
Double kill.
Huhuhuhu.
Now who's a ghost? On it. On the move.
Killing spree over.
Abi üçe bastım almadı ya. ikiye basıyormuşum kazayla. Yani E'ye basıyor, E'ye basmaya çalışırken W'ye basıyormuşum. Kopyamı atıp kaçacaktım, olmadı.
Your core is under assault.
La defans, Allah aşkına defans. Bak son dakika yenecektik neredeyse. La şuna vurun, şuna, bırakın çiçeğimi ki. Huh! İçine de bu çakal atlamış ha. Helal be. Abi bir kişi öyle onlarda, bizde de ben ölüyüm sadece. <laughs> Pusuya yatarsam çok iyi öldürebiliyorum. Ee, o yüzden abi yatacağım kesinlikle. Bizim adamların hareketine falan bakmayacağım. Orada aslında kopyamı atıp kaçacaktım. Çok büyük hata yaptım. Oo, tam benlik yer bak. Tam benlik. Arkadaki support'u vurdun mu abi bitti. Helal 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 helal. Helal, koşun lan. Helal lan, alın şunları. Topla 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 topla. Helal be. Abi bu ne? Burayı niye bana işaret ediyorsun? Korkutma lan bana.
Engaging hostile. On the move.
Fort destroyed.
I'll give it a shot.
Bu ne ya? Ha, içine binmek için. Sen bin abi. Ben niye bineyim?
Yeah, I like that.
Onu bir al güzelim. Aferin. Evet, şu an ikili karşılaşma göreceğiz. Burada hiç kule yok. Şurayı bir alsam mı ki?
Here comes the light show.
Ya bunu basmayacaktım ya.
On the move. Advancing on target.
The enemy is attacking your core.
Loud and clear. I'll give it a shot.
Enemy withered.
An excellent strike.
Executing.
Ulan resmen ıkınıyoruz ha şu anda. Abi ben bunların hepsini öldüremem ki ya.
Advancing on target. Initiating assault.
Your core is under attack.
On it.
Take this hero down.
Hayır, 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 hayır.
Admit it, you enjoy that.
Ölsem de öldürürüm lan.
My plans will revive.
Ölsem de öldürürüm.
Abi biz çıkana kadar bunlar dayanamaz. Base atın lan, base atsanız lan hemen şuna. Tek gitme, tek gitme. Abi şeyin canına bak.
The enemy is attacking your core.
Bittik bittik. Şu an var ya sonlara oynuyoruz ha. Lan ulti basın, ne varsa basın. Bekletmeyin. Ben çıkar çıkmaz ultiyle gireceğim zaten aralarına. Abi ortadan yürüdük yürüdük. Diyecektim ki ne oldu? Üstten adam mı çaktı lan? Vay anasını ya.
Defeat.
Malfurion herhalde şey yaptı. E, çakıp çakıp durdu bir şeyler. Abi zevkli bir oyundu. Yenilsek de gerçekten eğlenceliydi. E, takımda dediğim gibi kadrolaşma sıkıntısı vardı. Yoksa ben iyi oynadığımı düşünüyorum yani. Sürekli yapıştırdım yani arkadan dolanıp dolanıp. E, gördüğünüz gibi göstertiyor zaten. En fazla kill'i ben almışım. E, sağdan soldan dolana dolana abi yapıştırdım yani. Bizimkiler birazcık defansı iyi yapamadılar. Üst tarafta filan işte tek başına canavar gitti. Kimse görmedi. Ben tek başıma da aldım filan. Ultiyi bile hani minyonlarda kullanıyordum. Düşünün artık. Yine de eğlenceliydi. Olmadı bundan sonraki bölümleri bizim bir grubumuz vardı. O grupla oynayayım ki e, hiç değilse yönlendirmemiz kolay olsun. Başka videolarında yine karşınızda olacağım.